AK Parti Gençlik Kolları'nın üniversite teşkilatı yüz öğrenciyi Ankara'ya gönderdi. Öğrenciler Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi, AK Parti Genel Merkezi başta olmak üzere çeşitli temaslarda bulunacak. ÜNİAK Başkanı Turgay Dil, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açtığı yolda, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun gösterdiği hedefler doğrultusunda iki bin yirmi üç, iki bin yetmiş bir ve iki bin elli üç yılını hedefleyen gençler olduklarını söyledi.
Bizim büyük Türkiye davamız var. Bu teşkilatta yer alan veya almak isteyen her genç için herhangi bir alanda uzmanlığım yok. Ama ben samimiyim ve benim samimiyetim benim kimliğimdir diyebiliyorsanız emin olun kardeşler, bu ülkede, bu şehirde, bu üniversitede yarınlar bizimdir inşallah. Dikkate alınmayan bir ülkeyken bugün ülke gündemini dünyanın güçlü ülkelerinin gündemini belirleyen ülke konumuna geldi. Bizim bunlara vereceğimiz en güzel cevap kendi öz talim terbiyemizle nefsini koruyabilecek, tek başına bu işe karşı duracak, bu işin çetinler çetini destanlık savaşını kazanabilecek bir gençlik için hep beraber durmayacağız, susmayacağız, yılmayacağız. Şunu açıkça ifade edeyim. Üniversitede bizim için binler, on binler önemli değil. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi bizim için tabutumuzu taşıyacak inanmış dört adam yeter arkadaşlar.
Öğrenciler daha sonra Ak Gençlik Yeminini okudu.
Peygambere selat olsun.
Ustaya selam olsun.
Ustaya selam olsun.
Hocaya sözüm olsun.
Hocaya sözüm olsun.
Susmayacağız.
Susmayacağız.
Yılmayacağız.
Yılmayacağız.
Durmayacağız.
Durmayacağız.
Bu gençlik, tarih yazacak.
Bu gençlik tarih yazacak.
Öğrencileri Ankara'ya uğurlamaya gelen AK Parti Elazığ İl Başkanı Ramazan Gürgöz'e gezi programı ile ilgili bilgiler vererek parti olarak gençleri geleceğe hazırlamak istediklerini kaydetti.
Bu gençlerimizi bizim e, meclis çalışmalarının nasıl yapıldığı, parti çalışmalarının nasıl olduğu, çeşitli bakanlıklarda temaslar olacak inşallah yaptığımız organizasyon neticesinde. Gençlerimizi biz geleceğe hazırlamak istiyoruz. Biz parti olarak iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedefi olan bir siyasi kadroyuz. Bu siyasi kadrolara bu hedefe ulaşabilmek için gençliği, gençliği daha doğrusu çok önemsediğimizi sürekli vurguluyoruz. bir Kasım seçim beyannamemizde gençler seçim beyannamemizin esasını teşkil eden gençlikle ilgili çalışmalarımıza inşallah biz Elazığ Teşkilatı olarak da hız vereceğiz. Üniversite gençliği, lise gençliği, tüm gençlik, gençlik kollarımız mensubu olsun ya da olmasın tüm kardeşlerimizi iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerini hazırlamak doğrultusunda çeşitli eğitim faaliyetlerimiz inşallah bundan sonra devam edeceklerdir. Bu gençlerimizi inşallah sağ salim bir şekilde Ankara'ya götürür.
Ben de inşallah eşlik edeceğim yarın Ankara'da kendilerine. Gençlik Kolları Başkanımız da orada olacak. Parti grubumuza katılacağız. Sayın Başbakanımızla görüşeceğiz inşallah. Çeşitli temaslar olacaktır. Bunları daha sonraki süreçlerde şu anda bizler bu parti mekanizmasını, parti kadrolarını e, teşkil ediyoruz. Yarın inşallah bu gençlerimiz buralarda bulunacaklardır ve ülkemizi idare edeceklerdir. Onları hem geleceğe hem hayata daha iyi hazırlamak için teşkilat olarak çaba içerisindeyiz.